1991 yılı. Le Mans 24 saat yarışında kimsenin beklemediği bir şey oldu. Mazda 787B modeliyle yarışı kazandı. Ve bu zaferin bir özelliği vardı. Bu araba Wankel motorluydu. Kaputun altında 4 rotorlu 2.6 litrelik R26B motor vardı. Yaklaşık 700 beygir güç üretiyordu ve 9000 devir çeviriyordu. Ama asıl fark güç değildi. Bu motor hafifti, titreşimsizdi ve saatlerce aynı performansı koruyabiliyordu. Rakipleri pistte motor değiştirirken Mazda 787B pistte tur atmaya devam etti. Sonuç, Mazda Le Mans'ı kazanan ilk ve tek Japon marka oldu. Aynı zamanda dönen motorla kazanılmış tek Le Mans zaferi olarak tarihe geçti. Bu zaferden sonra kurallar değişti ve Wankel motor Le Mans'tan tamamen yasaklandı. Bazı zaferler kazanılır, bazıları ise tarihe kazanır. Araba hikayelerini seviyorsan abone olmayı unutma.